Ben mesela olayı dün sabah izledim ya da dinlemeye başladım. Öyle denk geldi. Aa, ne olmuş burada falan, ne konuşmuşlar? X çetesi diye bir yayın açılmış ve bu çete kim ben de merak ettim açıkçası. Onun için dinlemeye başladım. Dinlerken Saadet Hanım geldi. Saadet Hanım, Sayın Cumhurbaşkanımızın başdanışmanı Saadet Oruç Hanım geldi yayına ve bazı konuşmalar yaptı. Fakat konuşmasına izin vermeyip zorla bir yere çekmeye çalıştı. Onu fark ettim ben. Hatta dinlerken dedim yani inşallah düşmez dedim. Yani burada bir tuzak var. Görünen köy kılavuz istemez yani. Fakat orada maalesef tuzağa çekildi ve istenmeyen bir kelime sarf etti. Ben de o kelimeden açık konuşayım, bir insan olarak çok rahatsız oldum. Ben de bir Cumhurbaşkanı başdanışmanına ve bir kadına yakıştırmayacağım bir ifadeydi. Ama ben şunu fark ettim. Şimdi sabahtan akşama kadar tweetleri, haberleri okudum tabii. Nasıl bakmışlar, ne yapmışlar diye. Tweetlere bakıyorum, paylaşımlara, ya sanki Türkiye'deki herkes, tamam mı, salon beyefendisi.
Evet.
Aman Allah'ım. Yani bakın o şahısın ismini anmıyorum. Kendisiyle de bir husumetim de yok. Kendisiyle hala takipleşiyoruz. Hatta daha 2 hafta, 3 hafta önce, hatırlayamadım, belki bir ay önce bir odasına girip konuşma bile yapmışım. Kısa bir konuşma. Odasını kendi YouTube kanalımda da yayınlamışım. Ki o dönemlerde de Saadet Hanım'la bir çatışmaları vardı biliyorsun ve Saadet Hanım'ı engelleyin kampanyası başlatmıştı. Kendisi ona rağmen, çünkü beni ilgilendiren bir şey değil. Ben taraf değilim. Onunla Saadet Hanım'ın arasındaki bir mevzu diye baktık ve öyle ilerledi. Ben de o dönem takip ediyordum o mevzuyu. Onun odasına da konuk olmuştum. Kimse bana niye konuk oldun demedi. Arası kötü olan insanlar dahi bunu söylemediler. Ben kendisiyle bunu şey yapınca ya zaten sen de küfür bastın. Yani sen küfür ediyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Aa işte bu. Ama tabii ki burada önemli olan şey tabii ki bir Cumhurbaşkanı başdanışmanı olması. Ben bir tweet attım. Tweetimi okumuşsundur. Yani dedim ki hani buradaki linç edilme sebebiniz makamınız. Makamınız olmasaydı belki kimse umursamayıp gidecekti. Ama dedim ya şu ülkemizdeki insanların da herkesin salon hanımefendisi ve beyefendisi olma tavrını da anlamış değilim. Çünkü günde 100 mislini söylüyorsunuz. Ya bu yine bunu doğrulaştırır mı? Değil. Fakat bir şey daha var. Yani neden tek taraflı bakıldı bu olaya? Ben buraya birazcık şey oldum. Çünkü Saadet Hanım tekrardan bakın orada yayından atıyorlar onu. Bunu kovun, ay engelleyin falan dedikten sonra yayından atılıyor. Ben ondan sonrasını dinlememiştim. Sonra tekrardan baktım. Fakat kadın özür dilemiş. Yani defalarca kez özür dilemiş. Bu özrü niye göstermemişler? Hatta şimdiki özür ses kaydını dinleteyim. Üstüne tekrar seninle konuşalım.
Saadet Hanım gerçekten
Çok özür dilerim Ebru Hanım, bir saniye. Odaya gelmemin sebebi kullandığım ifade doğru değildi. Maral Hanım istiyorsa bir takım girişimlerde bulunabilir. Sorun yok ama özür dilerim. Bu ifadeyi kullanmamam lazımdı. Öfkelendim. Bana yakışmadı. Ama bir girişimde bulunabilir. Sorun yok. Ben sadece odayı dinleyenler açısından bana yakışmadı ama çok öfkeliyiz hepimiz. Şunu anlatmaya çalıştım. Narin nedeniyle bir araya gelen, birbirini tanıyan profillerin siyasi işte Ekrem İmamoğlu vesaire gibi konularda yolları ayrılmış olabilir. Bakın biz yetişkinler olarak birbirimize kıyasıya kavga edelim. Ama Narin nedeniyle birbirini tanıyan profillerin hesaplaşmalarını bu odalar üzerinden yapmaması gerektiğini söyledim ve öfkelendim.
Size de Saadet Hanım, size de. Siz Saadet siz
Bakın Ya.
Bir saniye.
Feride Hanım söyleyin.
Hanım, Feride Hanım, lütfen söz kesmeyin.
Feride Hanım söyleyin, içinizi dökün.
Söz kesmeyin.
Dökün içinizi.
Bakın özür diliyor. Söz kesmeyin siz de bir saniye. Buyurun Saadet Hanım.
Ya benim bu ifadeyi kullanmamam gerekirdi. Bana yakışmadı. Haklısınız. Maral Hanım yarın istediği paylaşımları yapabilir. Sorun yok. Bana yakışmadı. Ben sadece bir şey anlatmaya çalıştım. Bakın biz yetişkin... Sesim geliyor mu?
Evet geliyor geliyor.
Bir sessiz alındı sanki. Biz yetişkinler olarak her türlü kavgamızı, mücadelemizi veririz. Ama Narin nedeniyle bir araya gelen profillerin böyle bir takım hesaplaşmalarını böyle çok yadırgadım. Ama kullandığım ifade doğru değildi, özür dilerim. Sık şık değildi.
Kabul etmeyin ya. Özrünü kabul etmeyin ya. Hanımefendi, sizin konumunuzdan haberiniz var mı?
Tamam, etmeyin.
Bu provokatör kimdi bu arada?
Bakın ben edeyim özrümü.
Konumunuzdan haberiniz var mı? Odalarda
Bilmiyorum.
Arkada konuşan.
insanların ismiyle dalga geçiyorsunuz. Bozuk bozuk konuşuyorsunuz.
Tamam, sıkıntı yok, kabul etmeyin.
Yazıklar olsun bak, namunuza yazıklar olsun ya.
Valla ben olsam buna da <laughs> bir şey söylerdim herhalde.
Hanımefendi ben özrümü dileyim, siz kabul etmeyin, sorun yok. Ben özrümü dileyim.
Şimdi bir
Bana yakışan.
Yazık ülke ne hale geldi sizin gibilerin tepede oturmasından ya.
dakika.
Ne üslup var ne ahlak var ya.
Yok yok, benim tepede, bakın tepede oturan birisi gecenin bu sorun yok ama
Niyet belli ya yani. Şimdi burada
Evet, evet.
özür dilerim. Sorun yok ama özür.
Bayağı kumpas kurulmuş. Bakın özür dileme esnasında da rahat bırakılmıyor.
valla burada bir kere niyet belli yani. Kötü niyet var ha belli. Üslupten belli, konuşmadan belli, saldırıdan belli. Zaten oradaki katılımcılardan belli. Oranın çerçevesi belli zaten. Ne kadar provokatör varsa çoğu, yarısından çoğu zaten nerede bir provokatör, küfürbaz varsa girmiş oraya.
Abi çok garip.
Normal ortamlarda dünya kadar küfürler atanlar gelmiş buraya. Kadını tahrik edip işte ağzından en ufak bir küfür aldıktan sonra saldırmaya başlamış. O zaman ilk taşı masum olan atsın. Hangisi masum şimdi? Şimdi o odada beni arayıp akşama kadar beni arayıp sırf o zaman Maral'ın odasına katılıyorum diye orada işte etkili olan kişilerden biri şu an onun dostu beni arayıp Maral terör örgütüdür. Maral çok büyük bir çetenin üyesidir. Onlara operasyon yaptırmak için elimizden geleni yapıyoruz diyen adamla şimdi dost olmuşlar. Şimdi ben böyle insanlara güvenmiyorum. En uç noktadan nasıl dostluk kısmına geliyorsunuz? Dost dediğiniz adamları nasıl bugün düşman konumuna sokuyorsunuz? Şimdi ben seni dün nasıl tanıdımsa 10 ay önce nasıl tanıdımsa bugün de aynı değil miyim? Ya da Pınar Hanım'ı nasıl tanıdımsa, Muharrem Hanım'ı, Filiz Hanım'ı nasıl tanıdımsa aynı değil miyim? Ama ben ilk günlerden itibaren Maral'a güvenemedim. Çünkü sıkıntıları vardı. Karakter olarak, ahlak olarak sıkıntıları vardı. Şimdi tamam burada ağzından yanlış bir cümle çıkmış olabilir ama oradaki şartın, oradaki ortamın şartlarını da düşünmek lazım. Şimdi bana diyorlar ki sen küfürü mü savunuyorsun? Yok, küfürü savunmuyorum ama sen çamura ayağını koyduğunda, çamurdan yürüdüğünde, bir yola girdiğinde yol çamurluysa ayağın kirlenecektir. Yapacak bir şey yok. Ama başka yol yoksa o yoldan geçiyorsun. Bakıyorsun ortam, o ortam çok saldırgan, provokatörce yorumlar yapılan bir yer. Kadın özür diliyor, özürü kabul etmiyor.
Saldırıyor, siyasete çekiyor, kutuplaştırmaya çekiyor. Niyet farklı çünkü. Saadet Hanım üzerinden işi böyle biraz daha politik bir yere götürüyorlar. İşi daha farklı bir yere götürüyorlar yani. Ya bunlara bakıyorum, ben ilk defa bunları görmüyorum. İlk zamanlardan beri bunlar beni arayıp birbirini kötüleyen insanlar, birbirine terörist diyen insanlar yani. Şimdi mesajları silmiş. Sonradan bana dünya kadar şey söylemişler ya. Dünya kadar şey söylemişler. Hepsi bende gizli kalmış diye beni engellemişler. Korkuyorlar diye. Mesajları açıyorum, bakıyorum mesajlar yok, mesajları silmişler. Niye attığın mesajları siliyorsun? Ben kime ne atmışsam silmemişim. Her şey var. Bana attıkları mesajları siliyorlar. Beni engelliyorlar. Niye engelliyorsun? Ben sana ne yapmışım? Sende bir eksiklik var demek ki. Sıkıntı var. Geçmişte yaptığın çok şeylerden pişman oluyorsun. Demek ki sen bir dönüş yapmışsın. Ben dün de yazdım. Bir insan çok keskin bir dönüş yaparsa ya para almıştır ya da onun bir açığını bulmuşlar. Önüne getirmişler tepside. O da dönmüştür yani. Başka bir açıklaması yok.
Ya işte buradaki, evet, buradaki mevzu aslında sana, bana, hep bize yazdılar. Yani beni arayanlar da oldu, senin gibi yazanlar da oldu falan. O kadar çok kutuplaşma vardı ki benim özellikle bu şeyde odalara mesafeli durma sebebim de o. Biliyorsun biz seninle birlikte bir ara yine bir yayın yaptık. Çok çok öncesinde daha Narin davası devam ediyordu. Dedik ki bu Space odaları cennet mahallesi abi dedik. Biz buraya girmeyelim diye. Ve ondan sonrasında birlikte artık az katılmaya karar verdik. Böyle çok kaliteli insanların açtığı, güvendiğimiz, gerçekten işin özünü konuşulacağı, herkesin orada ünlü olma derdinin olmadığı yerlere girdik.
Evet.
Bir dava şeysi işte Fatih Aydın dosyasında olduğu gibi son dönemlerde. Fakat bazı şeylerde herkes bir yerden belki bir makam, belki bir koltuk, belki bir kitle elde eder diye uğraşanlar oldu mu? Oldu. Yani bunu da biz görüyorduk. Şimdi mesela sabah 5'e kadar bir insan hiçbir görevi yokken, hiçbir özel bir şeyi yokken, tamam Narin için oradaydı ama izlenmeseydi ya da o dönemler Space odasına kimse gelmeseydi o yayını yapar mıydı? 10 kişiye 20 kişiye yapmazdı. Yani ünlü olmak ya da belli bir şan şöhret almak için yapanlar oldu. Yani biz seninle gazeteciyiz. İşimiz bu zaten bizim. İşimiz haberi paylaşmak, işimiz yorumlamak. Ama o kişilerin herhangi birinin var mı turkuaz basın kartı ya da bu tarz iş yer, mesleği bu olan? Bize şey anlatıyor. Biz bir şirkette CEO'yuz diyorlardı. Ya diyordum bunlar sabahın 7'sine kadar yayın yapıyor. Hangi ara şirkete giriyor? Ben mesela şey yapıyordum. Bir de ismi ve cismi belli olmayan insanlara ben güvenmiyorum abi. Kusura bakmasınlar. Kişinin gerçek ismini öğrenmediğim müddetçe yayınına da gidesim gelmiyor. Çünkü kim olduğunu bilmiyorum abi. Ben suya yazı yazıyorum. Nereden bileyim bu adam yarın bir şey çıkmasın, başım ağrımasın falan diye. Gazeteci olarak biliyorsun bu ülkede ne badireler atlattık, ne badireler atlatılıyor. Yani birine selam veriyorsun, neden selam verdin diye bir gün o adamla ilgili bir şey çıkarsa başına böyle şeyler gelebilir. Bundan dolayı temkinli davranmaya her zaman gayret edindim. Bir de zaten çok çalışıyorduk, çok yoruluyorduk. Araştırma yap, şunu yap, bunu yap derken bir de gidip Space odalarında da 5 saat, 3 saat daha vakit geçiremiyorduk. Fakat buradaki Hikaye şu aslında, yani Cumhurbaşkanımızın başdanışmanı Saadet Oruç Hanım bir yayına giriyor. Ya diyor ki burada diyor biz Narin için bir araya geldik. Biz sesimizi Narin için, yani 8 yaşındaki bir çocuk için. Şimdi Saadet Hanım'ı tanıyanlar, bilenler bilir. Kadın haklarına, yani kadınlarla ilgili olaylara ve çocuklarla ilgili olaylara aşırı derecede hassastır. Ve bu hassasiyetini bu odalara girerek de defaatle göstermeye çalıştı ki yayına girerken hep şunu söylüyordu. Ben makamımı bir kenara bırakıp burada bir insan olarak, bir kadın olarak ve bir anne olarak konuşuyorum zaten diyordu.
Evet.
Ama ben anlamadığım şu. Yani siz küfür ederken makamını kenarda bırakmış kadın size herhangi bir <laughs> soruşturma da başlatmıyor. Hakaretleriniz devam ediyor. O bir şey söyledi. Ağzı dili sürçtü. Ağzından yanlış bir şey çıktı. Yine doğru bulmuyoruz tabii ki söylenen kelimeyi. Hiç kendisi de zaten doğru bulmadığı için girip özür diliyor. Yani bunu söyle aman Allah'ım o çünkü ya hani mal bulmuş mağrur gibi maruf gibi mi ne derler, öyle bir söz vardı, unuttum. Konuda hani onun gibi böyle çullandılar, üstünde tepiniyorlar, üstünde tepişiyorlar, oradan prim kasıyorlar, kimisi halay başı olmuş, yayınlar açıyor, 20 kişi dinliyor falan şey yapmış, Saadet Oruç'u etiketlemiş.
Evet, evet, aynen.
Saadet Oruç gel buraya konuş, Saadet Oruç sizi de buraya bekliyoruz Saadet Oruç. La oğlum sen bir git Allah aşkına TikTokçu. Ya bir git Allah aşkına bir haddini bil ya. Beni Mustafa Kılıç seni de bekliyorum <laughs> falan filan. Ya sen kimsin? Bir ne diyorsun? Mobilya dükkanım var.
Önüne gelen oda açıyor ya. O yüzden ben söyledim.
Evet diyor ki mobilya. Diyorum ne iş yapıyorsun? Diyor mobilya dükkanım var. Dün de yayında diyor ki ben diyor siyasetçiyim. Aslında ne biliyor musunuz? Hiçbir baltaya sap olmayan kaldırım mühendisi. Ya insan, la senin mobilya şirketin olsa 24 saat sosyal medyada vakit geçirebilir misin? Benim işim gazetecilik. Sosyal medyaya, evrende ne oldu?
Bizim başka işimiz yok yani.
Evet, benim işim bu olmasına rağmen ben cumartesi günü hiçbir şeye bakamadım yani.
İşimiz bu zaten.
Cumartesi, cuma günü 15'ten sonra kapandım. Pazar günü gündeme döndüm. Yani gazetecilik işim olmasına rağmen bunu yapmadım. Adam gelmiş TikTok yayınları açıyor. Sen gel buraya, sen gel. Ya işte bak biraz önce sen gelmeden önce bir cümle sarf ettim Sıddık. Burada tekrar etmek, ikrar etmek istiyorum. Ya olay şu. Eline mikrofonu alan, eline telefonu alıp 20 kişi onu dinliyorsa kendini kanaat önderi zannediyor abi. Bu ne ya? <laughs> Ne oldunuz abi siz? Yahu siz bakın kimse, herkes bir kişi ilkokul mezunu olur ama müthiş okur ve kendini müthiş bir evrene taşır. Yani bilgi, kültür seviyesi, felsefik şeyi falan. Oo dersin adam, saygı duyarsın ya adamın kültürüne, bilgisine. Ya abicim Allah aşkına bütün kelimeleri yanlış kullanıyorsunuz. Mesela işte metruk binaya mekruh bina diyorsunuz. Yani bütün kelimeler o kadar birbirine girmiş ki. Ya uyduruyorsunuz, sadece konuşuyorsunuz. Abi önce öğrenin.
Adam sözcü diye sözcü diye gelmişti, donanıma donum demedi mi ya?
Yani evet, bir de öyle bir şey var.
Hatırlamıyorsun.
Yani siz bak bu toplumun en büyük, bakın ben hep söylerim.
Sözcü diyor adam.
Geçen Filiz Hanım ben sen yine yayın yapıyorduk. Hayatta en güzel şey nedir biliyor musun abi? Haddini bilmek. Bunu bileceksin abi. Ben mesela bir konuda diyorum ki ya benim haddim diyorum bu değildir diyorum. Bu benim haddimi aşıyor. Ben bu konuda konuşmayacağım diyorum. Ben bunu bilmiyorum diyorum. Ben haddimi aşmam kardeşim diyorum. Ya sen de aşma ya. Allah aşkına ya. Ya hayatında okuduğun belki tek kitap, o da öğretmenin zoruyla hani elinde böyle marangozdan getirdiği çıtalar var ya, onunla tutarak sana Cin Ali'yi okutmuştur. Onun dışında hiçbir şey okumamışsındır. Gelmişsin yok efendim Mustafa Kılıç gel buraya konuş. Saadet Oruç buraya gel. Ya sen kimsin?
Ay, bir insan haddini bilir ya. İnsan haddini bilir. Bakın burada ben Saadet Hanım'ın siyasi duruşu ya da görüşü ya da bağlı olduğu yeri buradan bağımsız tutuyorum. Asla da aynı fikirde değilim siyaset olarak. Benim siyasi duruşum daha farklıdır, hayata bakışım daha farklıdır, dini anlayışım çok daha farklıdır. Müslümanım ama dini anlayışım hani biraz daha klasik ve şey açıdan bakmam, kendi açımdan bakarım. O benle Allah arasındaki mevzu olarak bak. O kadar farklılığımıza rağmen biz bir yerde bir nokta oluşturduk. Yani işte Sıddık, sen, ben ve bir sürü insan, Pınar Hanım, hepimiz bir noktada buluştuk. Neydi? Çocuk ve hakkı yenmiş insanlar.
İnsan hakları.
Çocuk, kadın ve gençlerimiz abi, hakkı yenilen, aileleri tarafından, yakınları tarafından ya da bir cani tarafından katledilen, istismara uğrayan bu insanlar için biz mücadele ettik. Peki bize bu konularda, ben hatta yayınım duruyor ekranda, hala YouTube'da izleyenler vardır. Yani Saadet Hanım'ın bir odaya girip Narin'le ilgili ve diğer çocuklarla ilgili, sadece Narin değil, Şeyma Serik'le olayı da vardı o dönemlerde, senkron ilerliyordu. Onlarla ilgili nasıl çaba sarf ettiğini gördük. O çaba sonunda da çok şükür her konuda bir noktaya vardı mı? Sadece onlar mı? Bir sürü çocuk, bir sürü kadın cinayetiyle ilgili kendi görüşünü belli ediyor ve bununla ilgili çalışmalar gerçekleştiriyor. Kadın hakları ile ilgili sempozyumlara katılıyor, konferanslara katılıyor. Yani bunlar güzel şeyler değil mi? Biz bu yayınları yapıyoruz. Bu yayını yapıyorsak burada tabii ki ortaklaşmamız lazım. Ben şahsen diyorum ki ya çok şükür bak devletin bürokratlarından biri bu işle ilgileniyor. Allah'a hamdolsun diyorum ve şükrediyorum. Yani biz burada siyasi olarak yine sandık gelecek, yine aynı renge oy vermeyeceğiz. Yine %100 ayrışacağız. Yani farklı bakacağız olaya. Ama hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Yani güzel bir söz vardır. Yani hepimizin ismi farklı olabilir ama soyadımız Türkiye Cumhuriyeti kardeşim. Yani öyle ya da böyle. Hepimiz aynı ülkenin vatandaşıyız. Hepimiz birbirimize iyi geçinmek zorundayız. Seçimde gideriz, farklı partilere oy veririz. Seçimde gideriz ya da başka siyasetçileri beğenebiliriz. Onları destekleyebiliriz, sevebiliriz. Arkasından gidip bayrak sallayabiliriz. Fakat bir gerçek var abi. Sonuçta insanız biz. Yani bugün seçilen bir parti ya da bir iktidar bizim ya da bir belediye başkanı bizim oy vermediğimiz bir partidense ondan nefret etmeyiz. Onu yok saymayız ya da bu zaten doğru değil. Bu sağlıklı bir ülke ortaya çıkarmaz. Üretimi durdurur, mutluluğu azaltır. Eleştirelim, hep beraber oturalım. Ekonomiyi gece gündüz eleştirelim. Ben de eleştiriyorum çoğu zaman. Markete gittiğimde sinirlerim bozuluyor. Ama ne yapayım? Daha fazla çalışmaya gayret ediyorum.
Abi geçen bir
Hepimiz belli bir noktada ama burada bir şey var abi. Ortak noktamız vicdan. Vicdanımızı geri plana bırakmayalım deyip sözü sana bırakayım.
şimdi ne diyorlar işte Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Saadet Hanım küfür atmış, attığı küfür de tek kelimelik ağızdan kaçan bir şey de. Şimdi ben Saadet Hanım'ı bazı konularda işte çocuk hakları, insan hakları, kadın hakları, mazlumların hakkını savundu diye biraz dün gece övdüm diye bana atılan, karşı taraftan bana atılan küfürleri sayayım. Bir liste yapayım yani. Bir sayfa dolunur. Dünya kadar küfür ve öyle küfürler attılar, öyle pis, iğrenç.
Evet. Bana da.
Ben burada dile getirmeye bile utanırım. Şimdi bana bu küfürleri atanlar kalkıp diyor ki Saadet Hanım böyle böyle demiş. Üstelik Saadet Hanım'ın tahrik edildiği bir ortamda. Sen bana dünya kadar küfür atıyorsun.
Ben sana bir şey dememişim. Sadece Saadet Hanım'ın kötü niyetli bir insan olmadığını, iyi niyetli bir insan olduğunu ve aylarca, yıllarca bizim onun mücadelesine, samimiyetine şahit olduğumuzu söyledim. Ve diğerinin de söz konusu şahsın da kötü niyetinin çoğu zaman kötü niyetine şahit olduğumuzu söyledim. Şimdi sen bir yandan bize ağzına geleni söylüyorsun fırsat buldukça, bir yandan da gelip bunu kınıyorsun. Hani ikisi birbirine uymuyor ki. Şimdi malum şahıs zaten girdiği her yere mikser gibi iki tarafı çekiyor. Bir yandan geliyor bir tarafı alıyor, diğerine mesaj atıyor. Gel gel gel. Ondan sonra bakıyorsun tahrik ediyor. Yaptığı bütün odalarda dövüş oluyor. Ve o zevk alıyor. Ben gördüm, odalarda gördüm, bunu hissettim yani. Şimdi ben bir insana ne zaman güvenirim? Bana karşı bir iş yaptığımda onun tavrı onu ele verir. İlk zamanlarda benim ona güvenim kalmadı. Niye kalmadı? Çünkü daha ilk zamanlarda odalar açtığında, bizi çağırdığında ben gidiyordum, konuşuyordum. Soru sorulduğunda cevaplıyordum, geri çekiliyordum. O zaman ben Saadet Hanım'la samimi olsaydım ben o zaman da derdim buna güvenmeyin, bunun odasına girmeyin derdim. Samimi değildim. Ya şu anda o kadar samimi değilim yani. Ben Saadet Hanım'ı tanımıyorum o kadar. Maral Hanım'la daha çok konuşmuşum. Şimdi o dönemler benden bir numara istedi. Şimdi o dönemde Nevzat Bahtiyar'ın oğlu numarasını bana vermişti. Ben şimdi bana güvenip bana numarasını vermiş. Maral da isteyince ben de hani güvenip numarayı verdim. Ama hani her şeyin bir usulü var. Biz gazeteciyiz ya. Her şeyi usulüne göre yaparız. Ben de ona hani dedim madem bu işleri biliyor, yüzlerce kişiyi topluyor, konuşma olarak yöneticilik yapıyor. Dedim hani biliyor bazı şeyleri, biraz daha bilmeye de gerek yok. Her şeyin bir usulü var, edebi var yani. Numarayı verdim. Çocukla ben zaten devamlı görüşüyorum. Nevzat'ın oğluyla telefonda almışım numarayı. Hani bilgi almaya çalışıyorum ondan. Bir baktım odada Nevzat'ın oğlu girmiş kavgalara, tartışıyor odada, Maral'ın odasında. Karşı taraf Güranlar, herkes birbirine girmiş. Neyse ben de merak ettim, millet bana mesaj attı, dedi buradadır. Yayından sonra aradım, dedim abi dedim girerken keşke bana da haber verseydin, ben de takip etseydim. Dedi benim haberim yoktu dedi, numaramı sen mi verdin dedi. Dedim valla ben numaranı verdim ama ben bilmiyordum seni böyle tuzağa çekecekler. Yani şimdi ben sana güvendim, numarayı verdim. Sen de aldın adamı direkt hiç alo merhaba demeden odaya koyuyorsun. Horoz dövüşü gibi yapıyorsun. Şimdi adam beni arayıp bana dünya kadar küfür etse, dese ben sana güvenim numaramı veriyorum. Benim numaramı ortalık malı niye yapıyorsun? Beni ortamlarda meze niye yapıyorsun dese, sen ne biçim gazetecisin dese, sana güvenilmez dediği zaman ben ne diyeceğim? Ben Maral'a bir şey diyebilir miyim? Suç benim. Ben ona güvenmişim çünkü.
Tabii.
Suç benim.
Bir de orada ne diyor? Diyor işte ben işte ulaştım, ben yaptım, ben çağırdım, ben hallediyorum. Sen ne halletmişsin ya? Ben sana numara yattım, benden istedim. En azından nezaketle söyle ya. Ben övülmeyi sevmiyorum ama söyle Sıddık'tan numarayı aldım söyle. Hem alıyorsun, hem söylemiyorsun, hem de bir de adamdan izin almıyorsun.
Abi
Almadan alıp odaya koyuyorsun, dövüştürüyorsun. Senin yüzünden adamlar komşuydu o zamanlar. Orada birbirine bir kelime deseler adam gidip o Nevzat'ın oğlunu da vursa ne olacak? Ya bir iş yapıyorsun, prim yapmayacaksın. Sonunu düşüneceksin. Kaostan beslenmeyeceksin.
şimdi bu konularda ben çok
Ben ilk zamanlardan bunları biliyorum yani.
şöyle diyeyim Sıddık, ben çok mesafeli davrandım. Bilgi paylaşımında da mesafeli davrandım. Numara paylaşımında numara asla vermem zaten kolay kolay. Kişinin izni olmadan yapmam onu. Yani fakat işte senden aldığı bilgileri kendi özel bilgileri gibi anlattı. Bir gazeteciden almışsın. Gazeteci sana eğer kaynağı gizli tut demediyse adamı vereceksin abi şeyini. Zaten Muharrem yani birazdan o da aramızda olacak. Bekliyor. Alacağım birazdan. O da onun muhabiri gibi çalıştı abi. Adam ona kaynak buldu, bilgi buldu, veri topladı falan her şeyi yaptı. Ama hiç adı geçmiyordu mesela adamın. O kendisi ya işte bak burada markalaşma süreci böyle başlıyor. Şimdi ben tekrardan şeyi ilerleteceğim. Bir konuşmanın devamını da bir dinleyelim. Ardından Muharrem'i de alalım. Devam edelim.
Ya özrünü kabul etmeyin ya hanımefendi, sizin konumunuzdan haberiniz var mı?
Tamam etmeyin. Bakın ben edeyim özürümü.
Konumunuzdan haberiniz var mı? Odalarda insanların ismiyle dalga geçiyorsunuz. Bozuk bozuk konuşuyorsunuz.
Tamam sıkıntı yok kabul
Yazıklar olsun bak, kanunumuza
Had bildiren kadının hadsizliğine bak.
etmeyin.
yazıklar olsun ya.
Hanımefendi ben özürümü dileyim siz kabul etmeyin sorun yok. Ben özürümü dileyim.
Şimdi bir
Bana yakışan.
Yazık ülke ne hale geldi sizin gibilerin tepede oturmasından ya.
dakika.
Ne üslup var ne ahlak var ya.
Yok yok benim tepede bakın tepede oturan birisi gecenin bu saatinde yaptığı bir yanlış için odaya girip özür dilemez.
Nur Hanım bir saniye.
Ya siz odalarda marala marul diye üslupsuzca konuşan bir kadınsınız ya. Yazık ya, konumunuza yazık.
Ha, şeymiş,
Tamam söyleyin hanımefendi sıkıntı yok.
Bir dakika Nur Hanım, bir dakika. Şimdi ben bir şey sormak istiyorum. Az önce bana siz hakaret ettiniz. Bakın ben yine sizin bana, yani Jim Green'in bana yaptığı gibi siz de bana hakaret ettiniz ve ben yine sizle konuşuyorum. Soruyorum size. Şimdi bu odada sizi rahatsız eden konu tam olarak nedir? Anlamak istiyorum.
Şimdi bu kadar. Ya buradaki hikaye böyle gidiyor. Yani kadın aslında Saadet Hanım girmiş tekrardan oradan özür diliyor. Hem de 4 defa 5 defa tekrar ederek, yani neredeyse 7-8 defa tekrar ederek, ikrar ederek özür diliyor. Ama o da Jim Green. Jim Green kim abi? İşte gece gündüz ona küfreden, anasına bacısına küfreden, çoluğunu kızını, bütün ilişkilerini Güranlarla birlikte paylaşan kişi. Peki ne olmuş abi? Düşmanımın düşmanı dostumdur demişler ve birlikte ortak bir oda kurmuşlar. X çetesini deşifre edeceklermiş. Valla bu çete kim bilmiyorum ben şahsen ama bana göre artık herkes bu konuda biraz çeteleşiyor.
Abi bunlar paralel yapı gibi. O Jim Carrey beni arıyordu. Bir saat anlatıyordu. Maral terör örgütü üyesi. Maral çete şöyle böyle bunlara bir operasyon yapılacak. Çekil senin de başın yanmasın. Ben de kendi kendime diyorum bunlar kafayı yemiş yemin ederim diyorum yani. Adamlar beni arıyordu, birbirine operasyon çekiyordu insanları baskı altına. Şimdi de oturmuşlar yan yana oda yapıyorlar utanmazlar.
Demek ki hocam bir denklem kuruluyor.
Yeni bir denklem. Yani bazıları bazılarıyla bir araya geliyor. Yani at izi it izine bulaşıyor. Buradan değerli izleyenlerim lütfen dikkat edin. Bak X-Space odaları dinliyorsanız dikkat edin. Kimi izlediğinizi, kimi dinlediğinize dikkat edin. Çünkü daha düne kadar birbirine tırnak içerisinde abartarak söylüyorum.
Terörist ya diyor.
Abartarak demeyeyim ya, benim daha hafif kalıyor. Ana avrat küfredenler bugün birlikte yayınlar açıp bize küfredecekler.
Evet.
<laughs>